Ben Dalya Hazar Kalonya, Pamukkale Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama Bölümünde iki bin on dokuz yılından beri öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Ee, bölümümüz iki profesör, üç doçent, bir doktor öğretim üyesi, bir araştırma görevlisi doktor olmak üzere yedi kişiden oluşuyor, yedi öğretim üyesinden oluşuyor. Ben doçent doktorum. iki bin on dört iki bin on beş döneminden beri aktif olarak bölümümüz faaliyette. Bizim en önemli dersimiz stüdyo dersleri oluşturuyor. Mimarlık Fakültesi'nin genel olarak zaten stüdyo derslerinin çok öncelikli olduğunu söyleyebilirim. Stüdyo derslerini ilk dönemde öğrencilerimiz temel tasarım stüdyosu alıyorlar. Ardından tarihi çevre tasarım stüdyosu, şehir planlama ve bölge planlama stüdyoları olarak devam ediyorlar. Bunun haricinde sürdürülebilirlik, sağlıklı şehirler, iklim değişikliği, afet planlama, ulaşım planlama gibi konularda uzmanlaşan, kentsel politikalar gibi konularda uzmanlaşan derslerimiz de var. Teorik ve uygulamalı dersler olmak üzere ağırlıklı, dengeli bir ders dönemimiz var. sekiz dönemlik bir eğitim alıyor öğrencilerimiz. Bunun haricinde lisansüstü eğitimimiz de var, şehir planlama olmak üzere. Yakında doktora programımız da faaliyete girecek. Öğrencilerimiz, yani mezunlarımız mezun olmadan önce iki dönem yaz stajıyla kurumlarda staj deneyimi yapıyorlar. Ardından da bakanlıklar, belediyeler ya da planlama ve mimarlık ofisleri olmak üzere gayrimenkul değerleme sektöründe de kendilerine iş yeri bulabiliyorlar. Burada planlamanın kamu yararına odağını alan bir meslek alanı olduğunu belirtmek isterim. Aynı zamanlarda diğer ilgili disiplinlerle de ortak çalışmalar yapabiliyor. Bunlar peyzaj mimarlığı, mimarlık, endüstriyel tasarım gibi kentsel mekanın tasarımında aktif olarak görev alan diğer disiplinler ama şehir ve bölge planlamanın bu konuda çok hem ülkemiz açısından ihtiyaç durumunda olduğunu hem de çok kritik bir noktada durduğunu söyleyebilirim. Bu bölümü, bu bölüme gelmeyi düşünen arkadaşlara öncelikle geleceğin mesleği olduğunu hala ifade edebileceğimiz bir meslek olduğunu söyleyebilirim. Şimdiden hoş geldiniz diyorum. Teşekkürler.